Bünyesinde uzman doktorlarla hızlı ve güvenilir hizmet anlayışını kendine prensip edinmiş, uzun yıllardır hizmet veren Doctors for You Kliniği İngiltere sağlık sisteminde büyük bir boşluğu doldurarak toplumumuzun yanında olmaya devam ediyor. Radyoloji uzmanı Doktor Cem Ali Korkmaz, karın ultrasonu ile ilgili önemli bilgiler veriyor. Radyoloji uzmanı Doktor Ali Cem Korkmaz'la birlikteyiz efendim. Bu hafta yine ultrasonu konuşacağız tabii ki ama karın ultrasonu. Zaten biraz önce yaptığım sohbette dediniz ki bizi en çok karın ve boyun ultrasonu için ziyaret ediyorlar. Şimdi karın ultrasonu nedir hocam?
Karın ultrasonu, ultrason dediğimiz bu cihazla, şu probe denen ufak bir parçayla karındaki yaptığımız muayeneye kısaca isimlendiriyoruz. Temel olarak karaciğer, safra kesesi, böbrekler, dalak, idrar torbası temelde bizim ana damar yapıları, temelde bizim incelediğimiz bölgeler. Örneğin hasta sağ üst taraf ağrısıyla gelebiliyor. İki kürek kemiği arasında bıçak saplanır gibi ağrıyla geliyor ve biz bu hastada safra kesesinde bir taş var mı? Safra kesesinde bir iltihap var mı? Buna bakıyoruz. Tümöral bir kitle var mı? Safra yollarında bir genişleme var mı? Bunları kontrol edebiliyoruz. Karaciğer boyutları nasıl? Karaciğerin içinde herhangi bir anormallik var mı? Ultrasonla bunları kontrol edebiliyoruz. Ardından karın içindeki diğer organları muayene ederek devam ediyoruz. Ana damara bakıyoruz. Aort dediğimiz, onda bir balonlaşma var mı ultrasonla? Herhangi bir anormal büyümüş lenf nodu var mı karın içinde? Bunu check edebiliyoruz. Pankreası kontrol ediyoruz. Sol üst tarafta ağrısı oluyor. Bir dolgunluk hissediyor hasta, geliyor. Bakıyoruz yaş grubuna göre dalağı büyümüş mesela. Tabii bunun çok değişik sebepleri olabiliyor. Enfeksiyon sebepleri olabiliyor. Tümöral, kanser temelli sebepleri olabiliyor. Ardından böbrekler bizim temelde incelediğimiz organlar. Böbreklerde temelde taş, enfeksiyon, böbrek yollarında, idrar kanallarında bir genişleme var mı? Tümöral bir kitle var mı? Kist var mı? Kist varsa iyi huylu mu, kötü huylu mu? Bunların incelemesini yapabiliyoruz. İdrar torbasını ultrasonla değerlendiriyoruz. Hastanın iyi bir şekilde idrara sıkışık olması gerekiyor. Çünkü idrar torbası sıvıyla doluyken daha iyi inceleniyor. İdrar torbası duvarında anormal bir büyüme, büyümüş bir kitle var mı? Onu kontrol ediyoruz. Onun dışında erkeklerde prostat, kadınlarda rahim ve yumurtalıklar gene normalde kontrol ettiğimiz, en sonunda bağırsakların yapısına bakıyoruz. Ve bu şekilde incelemeyi tamamlıyoruz karın ultrasonu.
Şişkinlik şikayetiyle size gelen hastalarda özellikle ne gibi sıkıntılar meydana gelmiş oluyor?
Yani temel olarak biz bunun bağırsaklardaki gaz genişlemesine bağlı bir şişkinlik mi, yoksa karın içinde sıvı birikmesi gibi ciddi bir problem mi var? Ya da hasta çok kilo almış, yağ doku mu genişlemiş karın içerisinde? Bu üçünün birbirinden ayrımında ultrasonla biz gayet net bir cevap verebiliyoruz. Eğer tabii sıvı toplanmışsa sonrasında karaciğeri mutlaka kontrol etmek gerekiyor. Karaciğerde kronik karaciğer hastalığı, siroz dediğimiz bir durum var mı? Veya karaciğer içerisinde yer kaplayan bir kitle var mı? Primer, birincil bir tümör olabilir, bir metastatik tümöral yapılar olabilir. Onları mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Periton dediğimiz karın zarını bakıyoruz. Hastanın şişkinliğinin nereden kaynaklandığına karar verip ondan sonra da buna yönelik olarak tedavisini düzenliyoruz.
Harika hocam, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Tabii ki e, radyoloji uzmanı Doktor Ali Cem Korkmaz'a ulaşmak için Doctors for You kliniğini arayıp randevu alabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben çok teşekkür ederim.